Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce abone olmanızı rica ediyorum. En önemlisi bu. Like ve yorum atmak da size kalmış diyelim ve yeni etkinliğimize başlayalım. Elmas kapmaca demiş. O zaman burada roketliyi alalım. Roketlinin adı neymiş?
Rocket Rain!
Brock'muş.
Time to move to the boombox
Çünkü bunu uzun menzil olması seviyorum. <coughs> Sesim sürekli gidip geliyor bir süre. Böyle olacak.
Game on.
Evet, şimdi karşımda olmalısınız.
Whoa, whoa, whoa!
Oo, onlarda da var roketli. Bak şimdi buraya gitmiş. Bıraktım, bakayım vuracak mı seni?
Oh, no, you didn't. Whoa, whoa, whoa!
Abi tek rokete canım var.
Ooh, you got destroyed!
Şurada da insanlar var.
Whoa, whoa, whoa!
Şuradaydın. Ah be, vuramadık.
Move those feet to the boombox beat. Ooh, you got destroyed!
Ben geriden geriden oynuyorum. Bak şurada. Güzel. Ona vurduk. Sık bir daha. Abi şunları alıp
Don't do that.
güzel güzel vuruyoruz. Şu roketli agaya sıkın sıkın sıkın. Aha orada.
Easy. You gotta be kidding.
Evet evet evet. Aldık bir sürü. Şimdi önden gelecekler. Sıkıyorum.
Oh yeah, turning up the boombox.
Hoppala. Bir tane daha sıkıyorum.
Rocket Rain! You gotta be kidding.
Güzel. Çok iyi çok iyi çok iyi. Güzel bir galibiyet aldık. Oyundan keyif aldım. Yüksek öldürdük ve takımın yıldızı olduk. Güzeldi. Gözlüklü eleman birazcık Bruno Mars'a benziyor.
It's go time.
Biraz da kurt adama benziyor. Ama yeteneği güzel karakter olarak. Bu arada yeni birkaç tane oyun aldım kendime. God of War aldım. Onun videolarını yükleyeceğim bu videoyu gördüğünüz gün. Sonra Komşu diye bir oyun varmış. Çok seviliyormuş. Onu oynayacağım.
For real?
Ay, kaç bundan, kaç bundan, kaç bundan.
For real?
Hoppa.
You got wrecked. Rocket Rain!
Hoppala. Sen al abicim. Ben biraz daha öldürmeye odaklıyım.
I'm on top of my game.
Onu aldık.
Oh, no, you didn't.
Şuradalar. Güzel, onu da aldık.
Take the L.
Ben öldürüyorum abi. Siz alın.
Don't do that.
Oo, sağlam yedik oradan. Oradan darbe aldık.
Whoa, whoa, whoa. The box goes boom. Whoa, whoa, whoa.
340 kaldı canım.
Oh, I was lagging.
Öldük. Hiç de elmas kazanamamışız bile. Hadi abi son bir diriliş yapalım mı?
Move to the boombox.
Diriliş. Olur mu? Bak dibinde dibinde dibinde. Öldürdük.
Oh, you're so lucky.
Hem öldük hem öldürdük. Haydi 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 haydi.
Let's go.
Size güveniyorum. Evet, 3 kurşunun üçünde boşa sıkan koca yürekli. Oo. 3 oldu, 2 oldu. Kaybettik ya. Üzdü.
Gotta get that loot.
Acaba farklı karakterlere de mi şans versek? Mesela. Heh, açtık diyordum ben. Aa, bize elmas istiyor ama çıkmış da bize abi. Bak burada şu anda açılıyor yazıyor.
Flower power!
Aç hadi de oynayalım. Dene. Alıştırma maçı mı? Hayır. Neyse, ben gerçek oynamak istiyorum. Bu kız yanına çekiyordu. Penny'yi alalım. Bir de Penny ile oynayalım bakalım. Evet. Şimdi rakibimizde yine o roket atan eleman var. İleri geri yapmadan olmaz bu iş. Bak roket orada. Güzel. Roketi öldürdük. Sık abicim onlara. Ay, 220 kaldı canımız. Ben elmasları alıp kaçıyorum. Ölmemem lazım. Dibime düştü. Bak şurada. Oo.
Adam nerelerden sıktı bize ya. Al bizim elmaslar boşa gitmesin kanki. Oo, bayağı tacize başladılar. Aldık elmasları. Buraya da bıraktık. Ha, orada. Güzel. Hadi geri sayıma girdik abi. Aa, evet. Aldık onu da. Aa. Kaç abicim, kaç abicim, kaç abicim. Evet. Çok elmas toplandı. Ölmeyelim. Evet. Germeyengedan bir kill daha. Bir tane de şuraya bırakalım derken kazandık. Güzel. Çok heyecan yaptım ama kazanmasını bildik. Şimdi size benden bir soru arkadaşlar. Mesela yıldız oyuncu diyor. Ama her zaman şu alttaki kupalar aynı olmuyor. Bu kupalar mesela benim şu anda takımda en düşük ama yıldız oyuncu bana vermiş. Bunun kill'le bir alakası var mı ya da o ne? Onu bana cevaplarsanız sevinirim. Videoyu burada bitirelim. Videoları kısa tutacağım çünkü baktığıma göre sonuna kadar izleme oranları birazcık az. O yüzden hani sizi sıkmadan video üretmeye çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmanız en önemlisi. Like ve yorum atarsanız da sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.